Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç malzeme ile ağızda dağılan leblebi kurabiyesi hazırlayacağım. iki su bardağı leblebi robottan un haline gelene kadar çektirelim. Hazır leblebi tozu da alabilirsiniz ama bu şekilde daha güzel oluyor. Bir su bardağı pudra şekeri ilave edelim. Bir su bardağı sıvı yağ. Bütün malzemeyi karıştıralım. Bütün malzemeyi karıştırdıktan sonra bir su bardağı un azar azar ilave edelim. Bir paket kabartma tozu. Kabartma tozu hiç kullanmasanız da olur. Kurabiye hamuru çok yoğurmuyoruz. Kıvamı çok güzel oldu. Cevizden daha küçük parçaları koparalım, şekil verelim. İnşallah bu tarifi beğenirsiniz. Kurabiyelerimiz hepsi bittikten sonra üstüne leblebi yerleştirelim. yüz seksen derece fırına verelim. Kurabiyelerimiz çok güzel oldu. İnşallah bu tarifi beğenirsiniz. Deneyecek arkadaşlarımıza afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.